Logo Bulut İK servisinde bir personel kartı öndeğeri oluşturalım ve kullanalım. Sistem ayarları, öndeğer ve parametreler, personel yönetimi altında personel kartı ön değerleri sekmesinden yeni bir personel kartı ön değeri oluşturulur. Ön değerin kodu zorunludur ve şablondan gelir. Düzenlenebilir bir alandır. Daha sonra ön değerin ismi girilir. Personelin ait olacağı bölüm bilgileri seçilir ve pozisyonu girilir. Sosyal güvenlik statüsü ve diğer bu pozisyon için bir personel kartı oluştururken gelmesini istediğiniz tüm bilgiler girilir. Ücret bilgileri sekmesinden ücret bilgisi, bordro bilgileri sekmesinden banka bilgisi, muafiyet bilgi girişi yapılabilir ve tabi olduğu indirim kanunu var ise ilgili alanlar doldurulabilir. Çalışma bilgileri sekmesinden çalışma takvimi, sözleşme ve çalışma şekli ve kurumsal portal yetki grubu gibi alanlar doldurularak tüm bilgi girişi tamamlandığında kaydet butonu ile öndeğer kaydedilir. Bu öndeğeri kullanmak için personel yönetimi, personel kartları ekranından bir personel kartı oluştururken yeni personel kartı içinde sağ tuş menüsü açılarak Öndeğer Uygula seçeneğine tıklanır ve açılan tanımlanmış öndeğerler ekranından ilgili öndeğer seçilir. Böylece bu pozisyon için öndeğer olarak seçtiğiniz tüm alanlar istediğiniz şekilde gelmiş olur.